Evet, senin adın neydi genç?
Yasin.
Kimin oğlusun sen?
Aa, Hasan'ın.
He, Hasan'ın. Deden oğlu değil mi bu da?
Ha?
İki numara mı?
Ha?
İki numara değil, ikinci mi?
Büyük mü?
İki numara değil de senin. E, senden büyük kim var?
Ha. Benden büyük. Kim var? Funda var.
Ha, o büyük. İki, kaç çocuğu var Hasan'ın?
Hasan'ın iki.
He, Funda'yla sen.
Yok Funda değil. Abim de var. Abim abim.
Funda var dedin ya şimdi ya.
Ben şey, sen en büyük kim dedin ya sen?
He, Hasan'ın çocuklarından en büyük kim dedim.
En büyük abim.
Evet.
Fatih.
Fikret dayıoğlu hoş geldin. Sizin de başınız sağ olsun diyelim. Akrabalık derecesi ne sizin? Öyle mi ki ya? He. Evet evet. Allah rahmet eylesin. Oğuz'dan bacanaksın değil mi? Evet evet. Öğrendiydim. Evet geç sen.
Ben torunuyum.
Kimden torun?
Recep'in oğlu.
Ha, Recep'in. Hmm. Recep başın sağ olsun. Allah sabırlar versin sizlere, uzun ömürler versin diye.
Yok. Öyle yine.
Evet dayıoğlu ne diyorsun?
Yine aşı yaptım.
Ha, kim bu oğlan yanındaki?
Öteki dana da kuvvetliydi, o da şey oldu, ona da aşı koydurduk. Sistem kabul etmiyor.
He, Emer'den mi? He. Evet.
Aşının şeyi parası ötekilerden fazla oluyor ya.
Evet genç, sizin de başın sağ olsun.
Sistem kabul etmiyor, yazdıracağım mecbur.
Ne yapacağım?
Satına tuttum ya.
İki tane bir şey olmasa oğlum. İki tane araba ne olacak?
Kim yapacak? Hani benden beter, ben ondan beter.
Evet Nurettin.
Evet hocam.
Ne diyorsun?
İyilik, sağlık.
Teşekkürler.
Şey versene. Lan. Şu hocaya ver.
Evet genç. Torun.
Tabii tabii.
Kucağına al la. Şöyle bir iki gün resmini çekeyim.
Kucakla lan beni şöyle kucakla.
Evet, adı ne genç?
Eymen.
Eymen. Kimin oğlusun?
Oğlum.
Oğuz kim?
Baba.
O kimin oğlu?
Dedemin de bu.
Dedemin.
Deden kim?
Ha, bu herif de. Bu sakallı de.
<laughs> Neyse sırtı arıyormuş, tamam. Teşekkürler Eymen.
Bu sakallı
Şu anda öteki deden cenazesindeyiz değil mi? Başın sağ olsun Eymen. Kaan nerede?
Ya burada.
Buralarda mı o da?
Camiyi fark ettiriyor.
Evet Mustafa. Mustafa Bey köydesin.
Yok, virüs değil.
Erbaa'ya bir şey diyor mu buradan?
Karlı günler Erbaa.
Karlı günden. Evet enişte sen de hoş geldin köyümüze. Murat dayımın damadı.
Geldi mi lan Hüseyin'den şey? Naci gelecek diyorlar.
Ya bilmiyorum.
Gördün mü onlar sen? E sen geziyorsun, görmedin mi adam var mı yok mu?
He, Naci ile Hüseyin gelecek diyorlardı. Ha, Sait Bey'e soy, Saffet'e soy. Geldi mi onlar?
Aa, o Şerife'nin kocasına sorak o bilir.
Evet, hoş geldiniz size. Doğanyurt köyünden kim diyelim?
Onları gelecek.
Kim diyelim? Doğanyurt'tan.
He.
Kim?
Ben Yusuf Peker.
He he. Yusuf Peker.
O yurttan değil, bana Beryan.
Beryan'dan mı?
He, Ecik Beryan.
Var mı izleyenlerine, tanıyanlarına bir şey diyor mu?
Bolca selam.
Bolca selam.
Geçmiş olsun.
Evet.
Tanıyanlara selam diyor daha.
Evet. Evet. Necmettin Bey.
Ne diyeyim efendim? Sen beklesim çekme yani. Bak sen ne diyorsan.
Ya oğlum bakıyor lan.
Ee?
Oğlum bakıyor oğlum. Bunlar koyun emekleri ustaları, bunlar çok çek.
Ya ilişkisi yok. Ben inşallah YouTube kanalımıza bir şey olmasa bu kalıcı.
Öyle diyeyim bak abi, öyle diyeyim. İnşallah, inşallah olmaz yani.
He, bunun değerleri yüz sene sonra anlaşılacak, anladın mı? Sen ben gideceğiz hepimiz.
Hoca, bak bu gitti mi elektrikçi bitiyor.
He. He.
Bu gidince atölyeci bitiyor.
Bu gitti mi de kaynakçı bitiyor. Ben gittim de atölye bitiyor.
Kaynakçı bitiyor. Üç saat yarım bize dedim ha.
Yani koyu ayakta tutan bizik ha.
Bitmez, bitmez. He, bitmez
Bitmez, bitmez.
Neyi
Sen de siz,
hepsi.
bitmiyor ya?
sen de biz mi zannediyor?
Gitti.
Gelir sen.
Bitiyor ya.
Bu dünyada nice atölyeciler gelmiş,
O, o zaman
Koy bitiyor, koy.
kaynakçılar gelmiş.
o, o zaman o zaman yetiştireceğiniz.
Koyun emekleri.
Hani ya yok mu? Çırak yetiştireceğim.
He.
Emektarısın ayrı ama bitmez siz gidince o iş.
Yok yok.
He.
Ya bu koy bitiyor, bu koy.
Bu koy bitiyor.
Bitmez, bu köy de bitmez. Bu köy kaç sene olmuş kurulalı.
Ya bu koy. Tabii. Araya, araya. Nereye gideceğim?
Senin deden, deden babası vardı.
Ama ben ben gidersem bu iş belki bitebilir, bilmiyorum yani.
Nerede?
Bitmez. Sen de gelirsen bitmez o.
He, bilmiyorum ben.
Yıkılar bir daha.
Devir teslim yap.
Bu, bu işlerdeki dolayından dolayı biter bak, ona garantim
He.
Kamera o yana bakıyor, Yusuf Ağa'yı daha iyi çekiyor ha.
var. <laughs> Fotoğrafçılık bitmez.
Ha ikisi, ikisini iyi çek, ikisini diyor.
Evet Mustafa Bey.
He?
Hoş geldin.
İkisini iyi çek. Hoş bulduk, sağ ol.
Ne var ne yok.
He, senin adın neydi?
Benim adım ben büyüğüm ben.
Yok yok, Mustafa Devdi.
Hasan.
Hasan.
Hasan Özsay.
E, köyde miydin, cenazeye mi geldin, İstanbul'da mısın?
Cenazeye geldim, İstanbul'dayım.
İstanbul'dasın. İyi, hoş geldin. Bir akraban oluyor muydu?
Tanış akraba.
Ha, onu biliyorum, o düğün olduğumu biliyorum.
Ha.
Dünür olduğumu biliyorum. Şey Salih Bey cenaze akraban mıydı diyorum. Bir, he, komşum.
Olsun.
He.
Arkadaş arkadaş.
Arkadaş.
He, sizin dünür olduğunuzu biliyorum.
Evet.
Şimdi iki tane kız verdin değil mi?
Beş sene azarlık yaptık beraber.
Ha, iki kızı verdim, bir kız aldım.
Mürüse iki tane nasıl oldu bu iş şimdi?
Ha işte birbirimizi sevdik.
He. Ka- kaç tane aldın köyden?
Köyden Bekli'den aldım.
Aa, bir tane aldın. Ha, iki verdin bir tane aldın abi.
Bir oğlum vardı, bir tane aldım.
He.
Bir tane olsa daha alırdık.
E, kız bir daha olsa verir miydin yine Mürüse?
Verir mi? Niye vermiyor? Allah yazık.
Allah yazdıysa diyorum he. Teşekkürler.
Yol verin, yol verin.